Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Mericin Savasci dizisindeki sevgilisi kim olacak sorusunu soranlara cevap veriyorum. Erkan Meriç'in sevgilisi Çiğdem olacaktır ve onlar çok güzel bir ilişki yaşayacaklar ve dizide bazı romantik sahneler olacaktır. Fakat onların mutluluğunu bozmaya Hazal Subaşı dizide oyunculuk yapacaktır ve onların arasına kara kedi gibi girecektir. Ama Erkan Meriç ona yüz vermeyecek. Çiğdem Komutan'la evlenecekler. Hazal Subaşı ise Kılıç timinden e, yeni bir sevgilisi olacaktır. Ve bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.